Arkadaşlar hepinize iyi hafta sonları. Bugün iki bin on iki model Mercedes E iki yüz elli kolon kilit arızasını aracın başında bulunduğu konumda hiçbir çekiciye ve servise ihtiyaç olmadan bulunduğu konumda onardık. Hemen şöyle bir çalıştırmasını göstereyim. Işıklarımız sönsün. Evet arkadaşlar, gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Biz arabanın başına geldiğimiz zaman E Z S'yi yani kontağı kontrol ediyoruz. Kontakta arıza yoksa anahtara bakıyoruz. Zaten ilk başta anahtar. Arkadaşlar sıralamayı yanlış yapmayalım. Anahtarı kontrol ediyoruz. Anahtar sağlam. Kontağı kontrol ediyoruz. Bunun ismi E Z S'dir arkadaşlar. Servis dili E Z S'dir. E Z S'yi kontrol ediyoruz. Eğer anahtar ve kontak arızalı değilse ne yapıyoruz arkadaşlar?
Telefon çalıyor.
Kolon kilidini yeniden kodlayıp programlayıp arabayı çalıştırıyoruz. Biz mevcut kolon kilidi üzerinden yürümüyoruz. Yerine yeni parça takıyoruz. Burada dikkat edilmesi gereken nokta şu. Direksiyonun sökülmesi arkadaşlar. Bu direksiyonun sökülmesi gerçekten çok zor. Çünkü burada açı sensörü var. Airbag var. Sargılar var. O yüzden bunu işi bilmeyen kişilere elletmeniz, onlara yaptırmaya çalışmanız araçta ciddi hasar doğuracaktır. Doğru mu Murat Usta?
Evet, aynen öyle.
Murat Usta, senle nerelere gittik biz ya?
Aynen.
Adapazarı, Bursa, he?
Bizim için yol önemli değil. Her türlü iş olsun.
Yeter ki diyorsun iş olsun. İşimizi seviyoruz. Hastasıyız arkadaşlar. Murat Usta montajını bitirdi. Ben de dedim böyle güzel bir çekim alayım. Bizlere Instagram'dan Oto Anahtarı ile arkadaşlar Oto Anahtarı adresinden ulaşabilirsiniz. Ayrıca cep telefonum sıfır beş yüz otuz iki altı yüz otuz yedi yetmiş dokuz on beş telefon numaram. Murat Çelik benim ismim. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. Çok kısa. Arkadaşlar aracınızı bir otoparka, otoparkçıya, yıkamaya veya valeye verdiğiniz zaman eğer ki arabanız iki bin on iki modele kadarsa, yani C kasalarda, E kasalarda bu kronik bir arıza çalışmıyorsa lütfen onları suçlamayın. Onların yapabileceği bir şey yok. Burada bu arabanın bu parçası maalesef sıkıntılı. Biz bunlar için varız. Umar, umuyorum ki videom size bilgi vermiştir. Hepinize sağlıklı yollar diliyorum. Keyifli sürüşler diliyorum. Hoşça kalın. sıfır beş yüz otuz iki altı yüz otuz yedi yetmiş dokuz on beş Murat Çelik.